Merhaba sevgili dostlar, ben Kripto Aty, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar yeni bir airdrop var. Bu airdrop'u sizlerle paylaşacağım. Airdrop'u fazla bilen yok. Gördüğünüz gibi zaten şu an 15 kişi görmüş. Whitebit borsasından 500 bin direkt yatırımsız SHIB kazanabileceğiniz bir etkinlik. Fazla bir şey etmiyor. 5 dolar falan ediyor ama 5 dolar da şu an öğrenci kardeşlerimiz için değerli. En azından yatırımsız sıfır maliyette bir kripto paraya sahip olacaklar. Bildiğiniz gibi kripto para piyasası şöyle göstereyim. Yükselmeye devam ediyor. Bitcoin 37.284 dolar seviyesinde. Altcoin'lerde yavaş yavaş arkadaşlar yükseliyor. Borsalar bu tarz airdroplara başlayacaklardır. Boğa zamanında çok çok airdroplar oluyor. Yatırımsız çok yüksek miktarlarda kazanma şansınız oluyor. En azından buradan bir harçlık veya yatırımsız bir kripto para sepetinize ekleyebilirsiniz. Etkinliği hemen anlatacağım size. Whitebit arkadaşlar ilk defa kayıt olanlar verdiğim linkten KYC doğrulamasını yaptıkları zaman şöyle göstereyim. 500.000 SHIB alacaklar arkadaşlar. İlk kez kaydolup kimlik doğrulamasını yapan tüm kullanıcılar bundan yararlanabilecek. Etkinlik başlama tarihi 8 Kasım'da 19 Kasım'a kadar devam edecek. Dediğim gibi kazanan sayısı da sınırsız arkadaşlar. Zaten etkinliği fazla bilen yok. Kazananlar da 30 Kasım'da duyurulacakmış. Burada bir Google formu doldurmamız gerekiyor. Bizden istediği ise sosyal medya hesaplarından birini takip edin diyor. Whitebit Türkiye hesabına Twitter çoğunuz kullanıyorsunuz. Direkt takip edebilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde de Google formunu açtığımız zaman bizde işte etkinlikle alakalı bilgileri veriyor. Bunu geçtiğimiz zaman arkadaşlar whitebit kullanıcı adınızı ve sizden arkadaşlar herhangi bir sosyal medya hesabını takip ediyorsunuz ya, bundan hangisini takip ediyorsanız onu işaretleyip takip ettiğiniz kullanıcı adını, örneğin benim Twitter hesabım cryptoaty'yi, buraya crypto aty yazarsam olur. Bu da bu kadar basit bir işlemdi. Onun haricinde şöyle ödüller 1, 2, 3, 4 şekli ayrılmış arkadaşlar. Whitebit'te ilk kez ticaret yapanlar yani 25 dolar tutarında ilk kez ticaret yapan herkes 2 dolar alacak. 20 bin dolarlık vadeli işlemlerin hacime ulaşırsınız 3 dolar. Yani profesyonel tüccar olup 50 bin dolarlık işlem hacmine ulaşırsanız ise 10 dolarlık bir ödül var. Bu ödüller de çekilebilir arkadaşlar. Yani buradan 15 dolarda arkadaşlar ekstra ödül alabilirsiniz. 15 doların yanında da 500 bin SHIB ödülünde alırsınız. Gayet güzel bir etkinlik. Buradan totalde kazanacağımız 20 dolar gibi bir tutar oluyor. Etkinlikle alakalı hüküm ve koşulları whitebit burada bildirmiş. Whitebit borsasını bilmeyenler için de şöyle anlatayım. Whitebit arkadaşlar Barcelona'nın resmi partneri olan bir borsadır. Türkiye'de de yeni yeni Türkiye'deki işlerini de geliştirmeye başlıyorlar. Türkiye'de de airdroplar düzenliyorlar. Biz de bu airdropları sizlerle arkadaşlar paylaşmaya devam edeceğiz. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda bana bildirin arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Görüşmek üzere.